Beyinsiz misiniz siz? Geri zekalı mısınız siz? Bütün aileyi aynı uçağa koymak nedir? Bir kişi bile yok elimizde şu an. Bir kişi bile yok. Neden ayrı uçak tutmuyorsunuz? Neden böyle olmaz demiyorsunuz?
İlhan Bey, bir saniye.
Başlatma saniyenden. Ben buraya kaç yüz milyon dolar gömdüm biliyor musun sen? Burası batarsa ben batarım, ben batarsam seni yaşatmam Burak.
İlhan Bey, biz haberi alır almaz...
Anlatma. Bana laf anlatma. Altından gir, üstünden çık. Bu işi çöz. Bu holding sahipsiz kalamaz.
Bizi niye terk ettin Emin?
Bıçak, bıçak, bıçak. Çekiç, pense. Lokma anahtarı, pense, yan keski. Her şey sırayla. Her şey sırayla.
Kadir. Ziyaretçim var.
Kim?
Baban.
Sen buranın yolunu bilir miydin?
Konuşmadın değil mi? Açmadın ağzını, söylemedin kimseye.
Hayır.
Tamam. Söyleme. Kimse bilmeyecek.
Bunu demek için mi geldin 4 yıl sonra?
Evet. Bunu demek için geldim.